Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar size e, yine bir mod tanıtıyorum Minecraft'ta. E, Lucky Block modu arkadaşlar. Yani Lucky Block ne diye sorarsanız tabi hepiniz artık ezberledi bunu. Hepiniz ezberlediniz artık bunu. E, şans bloğu modu arkadaşlar. E, yani Lucky şans blokta normal blok. E, Lucky Block modu. Ee, bakalım nasılmış. Ee, nasıl bir mod daha doğrusu. Ee, hep beraber inceleyeceğiz ve göreceğiz. Şimdi buradan paketlerden arkadaşlar Spiral Lucky Block R arkadaşlar. Credit bir Effect doksan dokuz. Zaten arkadaşlar bunları hep Effect doksan dokuz yapıyor bu Lucky Block addonlarını, hani e, modlarını. E, o yüzden zaten e, Effect doksan dokuzun bütün modu çalışıyor arkadaşlar. Bütün modları çalışıyor Effect doksan dokuzun zaten. Evet, dünyamız yüklensin şimdi. Onun dışında arkadaşlar kanalıma like etmeyi sakın ama sakın unutmayın arkadaşlar. Ee, artık e, böyle bütün hani böyle hep yorum gelirse arkadaşlar, yani çekinmeyin, sorun bana hani e, bunu nereden e, yükleyebilirim, bunu nereden bulabilirim. Zaten akşam modun linkini de aşağıya vereceğim yani. Hem uygulamanın linki vereceğim arkadaşlar, hem de uygulamanın içindeki bu modun linkini vereceğim. Oradan e, bir daha zaten e, siz direkt yükleyebilirsiniz. Ama arkadaşlar <clears throat> bundan önce uygulamayı yüklemeniz gerekiyor. Uygulamayı yükledikten sonra da zaten modu yükleyebilirsiniz. İlk önce e, uygulamayı yükleyeceksiniz. Sonra da e, modun linkine tıklayacaksınız. O şekilde yapacaksınız. Ben linklerini vereceğim zaten aşağıya. <clears throat> Size e, oradan modu yükleyip oynayabilirsiniz, kurabilirsiniz. <coughs> Evet, dünyamız oluşturuldu abi. Şimdi buradan dağın tepesine çıkalım. Karlı dağlar. Normalde bu yüksekliğe kar yağar, tamam yağar. Yağar abi, tamam yağar. Ama o kadar da yüksek değil lan yerden, aynen o kadar da yüksek değil, neyse. Şimdi arkadaşlar buradan aşağı gidiyorum ve Lucky Block'u buluyorum. Allah Allah Allah. Lan çok gittik ha. Tamam. Burada. Şimdi nereden başlıyor Lucky Block abi? Şuradan mı? Aynen. Bu ne lan? Neyse. Ee, ondan sonra King Slime. Ha, bu arkadaşlar içinden çıkan yumurtalar. İçinden çıkanlar bunlar. Şu çıkıyor arkadaşlar içinden, köylü yani. Ondan sonra Gild Magna Küp. Ondan sonra arkadaşlar Magna Küp'ü çıkıyor. Ee, King Slime çıkıyor.
Bir tane de arkadaşlar Fireball çıkıyor. Oo, ananı avradını vurunca patlıyormuş. Evet, bu şekilde. Şimdi abi Lucky Block'un kendisi nerede? Lucky Block olması gerekiyor çünkü yani bir tek şeyleri vermiş olamaz yani. Lucky Block'ta olması gerekiyor abi. Bir de yokmuş. <laughs> Yok canım, olması gerekiyor ya, nasıl yok? E, yani bunları verdiyse Lucky Block'ta vardır abi. O kadar da. Vardır lan. Hadi canım, yok mu lan? Ana arkadaşlar, Lucky Block'un kendisi yok. Bu Green it. Bu ne lan? Bir daha. Bu şekeri de al. Lollipop. Spiral Magic. Less of Lucky Person. Heroes Patient. Bu ne lan? Gold Coin. Tövbe tövbe. Bu ne? Bu ne lan? <clears throat> Bu yeniyor sanırım. Aynen. Ha, bu da yiyince böyle e, koşma şeyi veriyor. Öyle hayvan kadar koşamıyoruz. Uhu ben. Tamam. E, Lucky Potion atalım. İçelim yani daha doğrusu. Ha, Lucky Potion bu da şey veriyor. Tamam. Heroes Potion. Uuu, gece görüş ve bir sürü şey verdi. Oo, bayağı şey verdi be. Na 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 na. Peki bu gold e, coin. Kim coin istiyor? Bitcoin satıyorum. <laughs> Diye böyle Bitcoin satıyorum lan. Ben Bitcoin satıyorum. Bitcoin isteyen. Bitcoin isteyen. Bitcoin isteyen var mı? Evet, onun dışında bu ne? Spiral Magic. Ha, bu uçuyor. Woohoo! Oraya yere düştü. Bir tane de şuraya atayım. Aha. Uy, yumurta gibi patlıyor lan yere düşünce. Ne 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 ne. Bak şimdi. Hoppa. <laughs> Bu arada arkadaşlar e, böyle tam üstümüze atınca e, geri geliyor bize, yani gitmiyorlar. Bakın görüyor musunuz? Sesi duyuyorsunuz mu? Geri geliyor yani bize. Gitmiyor. Ondan sonra şuraya atalım. <laughs> Şöyle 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 şöyle. Oho! Man. Oho! Süper lan. Şöyle. Ohohoho. Bas gaza. Aha bitti lan. Aa bitiyormuş bu. Arkadaşlar. Oha lan bitiyormuş bu. Bu ne? Bakın. Aa görünmezlik var lan. Görünmezlik gelmiş. Ben ne diyorum, benim elim nerede? Selamun aleyküm. <clears throat> Ben bu spiral magisi sevdim lan, beğendim. Güzelmiş. Bunlar şeyde bulunuyor mu burada? Bakayım. Burada bulunmuyor galiba. Yoksa <coughs> en altta mı? Aha. Black kendi. Burada galiba. Yo. Nerede lan? Aha. Geri. Aşağı aşağı şişli. Lan oğlum Lucky Block'un kendisi niye yok lan? La içinden çıkanlar var arkadaşlar ama Lucky Block'un kendisi yok. Fantom neydi lan? Fantom unuttum ben. Bu fantom ne? Arkadaşlar bunu şu anda oyunda kimse çözemedi. Yani ne olduğunu hala kimse çözemedi. Ejderhaya benziyor ama ejderha değil. Ne ben de bilmiyorum. Çünkü kimse çözemedi diyoruz. Adı üstü lan, kimse çözemedi. <laughs> Gerçi o değil lan, görünmezlik bitti. Güzel, görünmezlik bitti. Görünmezlik bitti. Görünmezlik bitti. Ben bu Magi'yi bayağı beğendim. Ha. Ben bu Magi'yi oynarım arkadaşlar. Videoyu kapattıktan sonra ben onunla öyle bir oynarım ki. Bu ne? Süper Mister Mister P Oha, Mister Patient varmış lan. Super Lucky, Super Lucky Patient. Mister Patient. Super Mister Patient. Bunları denerim ben. Vallahi denerim. Vallahi de denerim. Yemin billahi da denerim. Ananı avradını. Ananı avradını. Woohoo! Arkadaşlar yandaki güçlere bakın. Abi oyun kasmaya başladı. O kadar çok güç var ki. Allah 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 Allah. Flash gibi, flash gibi. Çıkın lan önümden. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah. Flash gibi uçuyorum, flash gibi uçuyorum, flash gibi uçuyorum. Oh yeah, oh yeah, oh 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 yeah, oh yeah, oh oh yeah yeah. Oh yeah, oh oh yeah, oh yeah, oh yeah. Uçuyorum.
Sonsuzluğa gitti bu. Bu ne? Oha, madenleri görüyorum. Oha oha oha. Oha. Oha, madenleri gördüm. Bir dakika bir dakika dur. dur. Ben bu madenleri görürüm kanka. Arkadaşlar. Bir dakika lan, ben bunlara gireceğim. Bir dakika, çık çık. Oğlum. Ana. Lan bu atlıyormuş. T N T'ymiş bu. Aa bakın arkadaşlar, ama şöyle bir güzellik var. Suyun içinde patlıyor bakın. Gördünüz mü? Tamam, bu güzelmiş bak. Şöyle her yere T N T atabiliyorum. Güzel bu. Vallahi güzelmiş. Aynen, bu süpermiş. Ama ben madenlere gideceğim. Hatta şöyle aça, yolumu aça aça gidebilirim ha. Şöyle T N T'lerle gidebilirim. Ananı avradım. Evet geldim, yaklaştım yaklaştım yaklaştım. Geldim. Neredeyse geldim. Bak şuralarda. Uy, Spiral Abi acayip kasıyor oyun şu anda. Size gene iyice kasıyordur da. Ee, bekle. Şundan bir tane elimizi boşaltak oğlum, bu ne lan? Tatlı meyveler. Senin meyveni ben. <laughs> Şöyle geçelim e, boş ele. Lan oğlum. Neyse tamam tamam. Böyle de gidilir, böyle de gidilir. Hadi oğlum koş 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 koş, madene gideceğiz lan. Hadi bakalım hadi bakalım hadi bakalım hadi hadi hadi. Hadi oğlum geldik sayılır hadi. Hadi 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 hadi. Bence buradan döneceğiz bir, bir şey. Şöyle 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 Allah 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 Allah. Aa geldik galiba. Aha vallahi geldik. Abi top abi şey var. Aa kömür var arkadaşlar. Vallahi geldik. <clears throat> Bu güçler ne zaman bitecek? <clears throat> Oha dört dakikalık olanlar var. Çık şuradan çık şuradan hadi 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 hadi. Hadi oğlum madene geldik sayılır. Ee, şey çıktı. Neydi o, kömür çıktı ama bir tane çıktı, daha gelmedi galiba, bilmiyorum. Neyse ya, çık git. Çık git. Madenden sıçayım onu. Çık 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 çık. Bunu aldım ama. Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar, ortalığa verdiğimiz zarardan dolayı özür dileriz. <laughs> Ortalığa verdiğimiz e, rahatsızlıktan e, dolayı özür dileriz diyecektim. Bir bakalım buraya geldim. E, şey F doksan dokuzun yazısı çıktı, ne alaka? Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuza bu kadarlık olsun. <clears throat> Bu videoda sizinle beraber arkadaşlar bir tane mod denedik. Bence güzeldi. Yani güzel bir moddu. Ee, ben beğendim. Siz de beğendiyseniz e, videoyu beğenebilirsiniz. Ve hatta yorumlara bayağı güzel bir mod yazabilirsiniz. Ee, sizi seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Olmadı. Olmadı. Hepinize güle güle. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay.